Merhaba sevgili öğrencilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber gelecek zaman yani future tense konusunu öğreneceğiz. Gelecek zamanın yardımcı fiili will'dir. Will cümleye ecek acak anlamı katar. Yapacağım, evleneceğim, satın alacağım, ödevimi yapacağım gibi. Eğer biz olumlu bir cümle kurmak istiyorsak özne başa, sonra will, sonra fiilimizin birinci hali, ing takısı gibi hiçbir takımız olmayacak. Hemen örneklerimize bakalım. Mesela he will be retired. O emekli olacak. Be retired yapısına dikkat edelim. Emekli olmak anlamına gelir. We will have flying cars. Biz uçan arabalara sahip olacağız. Flying car uçan araba anlamına gelir. Burada ise they will live in the underwater city. Onlar su altı şehrinde yaşayacaklar. Underwater city su altı şehri anlamına gelir. Burada ise John and Emma will get married next year. John ve Emma gelecek yıl evlenecekler. I will earn a lot of money. Çok para kazanacağım. Olumsuz cümlede ise yapmayacağım, etmeyeceğim, gitmeyeceğim gibi will not, won't yardımcı fiilini kullanırız. Olumsuz cümlede özne baş, başa, peşine will not or won't, verb one kullanırız. Örnek zamanı. They won't travel to America. Onlar Amerika'ya seyahat etmeyecekler. Travel seyahat etmek anlamına gelir. We won't meet with aliens. Aliens uzaylı demektir. Uzaylılarla tanışmayacağız, karşılaşmayacağız. We won't have robot maids. Biz robot hizmetçilere sahip olmayacağız. Robot maid hizmetçi robot anlamına gelir.
Şimdi
Ise soru cümleleriyle devam edelim. Will başa, sonra özne, sonra ise fiilimizin birinci hali kullanılır. Will you go to school? Okula gidecek misin? Veya will it rain? Yağmur yağacak mı? Geleceğe yönelik bir sorudur. Ya da will they buy a house? Onlar bir ev satın alacak mı? Peki şimdi son sorumuz. Their tickets are ready. They blah blah travel to London. Will or won't? Lütfen yorumlara yazınız.